Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tuna Kaya. Dolar nerede duracak? Merkez Bankası Mart ayındaki toplantısında faiz arttıracak mı? Değerli arkadaşlar, dolar A B D on yıllık tahvil faizi ve A B D dolar endeksinin yükselmesi sonucu ayrıca Türkiye'nin de kendi risklerine bağlı olarak sert düştüğü yerden, yani altı seksen dokuzdan sert çıkarak yedi yetmişi gördü. Bu da seksen sekiz kuruşluk yükseliş, yani yüzde on dörtlük yükseliş demek. Ben bu konuda uyarmıştım, sert düşen yani düşürülen dolar sert çıkar diye. Çünkü görünen köy kılavuz istemez. Ya da biz bu filmi daha önce izlemiştik, hem de defalarca. Yine bu ay Merkez Bankası çok önemli bir toplantı daha yapacak. Bu toplantıda Merkez Bankası'nın faiz konusunda nasıl tavır alacağı çok merak ediliyor. Ben burada şunu düşünüyorum. Öncelikle arkadaşlar, dolar yedi altmış üzerinde kalırsa ve dış dünyadaki özellikle A B D on yıllık tahvili tarafında ve A B D dolar endeksinde yukarı yönlü hareket devam ederse, aynı zamanda içeride gelen enflasyon rakamlarının da yüksek olmasından dolayı Merkez Bankası yaklaşık yüzde birlik bir faiz artırımına gidebilir. Pas da geçebilir. Ancak arkadaşlar pas geçerse dolar kurunda dış risklerin devam etmesiyle beraber yukarı yönlü sert çıkış devam eder ve dolar sekiz T L seviyesine yerleşir. Benim kanaatim faizi pas geçmesi ve doların bu şekilde sekiz T L'li seviyelere gidip dengelenmesi. Eğer tekrar faiz artırırsa bu yeni bir sorun yaratacak, içeride piyasayı daha da daraltacak. Çünkü faizler yüzde on seviyesinden yüzde on yedi seviyesine yüzde yetmiş oranında arttırıldı ki kaldı ki dünyada bu kadar düşük faiz ortamı varken bu kadar yüksek bir faiz Türkiye ekonomisinin içinde bulunduğu zor durumu daha da zorlaştıracaktır. Bu yönüyle dolar kurunun dengelenmesi açısından bu seferlik faizin pas geçirmesi yönünde benim kararım. Evet, dediğim gibi Merkez Bankası faizi pas geçerse dolar kuru dış konjonktürel durum olumsuz devam ederse sekiz T L seviyesine gider. Eğer Merkez Bankası yüzde birlik faiz arttırırsa dolar kuru yedi elli seviyesi ile yedi kırk seviyesi arasında bir denge bulmaya çalışacak. Yine diğer nokta ise faiz indiriminde takvim değişti mi?
Genel anlamda yaz sonrası faizlerin tekrar indirileceği yönünde dışarıdan ve içeriden önemli sinyaller oluşmaya başlamıştı. Önemli açıklamalar gelmeye başlamıştı. Ancak burada dolar kurunun sert yükselmesi, dışarıda işlerin bozulması burada faiz indirimini biraz erteleyebilir. Faiz indiriminde sonbahara da kalabiliriz arkadaşlar. Dolar kurundaki bu yukarı yönlü hareket, aynı zamanda enflasyondaki yukarı yönlü hareket faiz indirimini erteleyecek benim kanaatimce. Gelelim dolarda yükseliş potansiyeli halen yüksek ve tekrar yedi seviyesinin altına düşmesi oldukça güç. Çünkü enflasyon artıyor. Merkez Bankası rezervleri eksi seviyelerde seyrediyor. Eksi kırk milyar dolar seviyesinde olduğu iddia ediliyor. Bu konuda resmi bir açıklama yok. Yine petrol fiyatları artıyor. Petrol fiyatları altmış doların, altmış beş doların üzerine yerleşti ve burada çıpalandı. Bu da Türkiye'nin ithalatında önemli bir girdi oluşturuyor. Turizm gelirleri bu yılda az olacak ki bu aşılama vesaire önümüzdeki dönemde arkadaşlar genel anlamda dünyada turizmde önemli bir akışa, önemli bir serbestliğe yol açacak gibi görünmüyor. Turizmde de daralma devam edecek bu yıl açısından. Yine ekonomik reformların yapılmaması, üretim odaklı yeni bir ekonomik modelin oluşturulamaması ve Türkiye'nin içinde bulunduğu siyasi riskler dolar kurunu yukarı yönlü taşıyacak faktörlerin başında yer alıyor. Ki en önemlisi Türkiye A B D ilişkilerindeki gerginlikler var. Halen Biden-Erdoğan telefonla dahi görüşmedi. Tüketici fiyatları tarafına bakalım. Tüketici fiyatları yıllık bazda yüzde on altı nokta yirmi bir seviyesinde ve politika faizi ise yüzde on sekiz seviyesinde. Aradaki makas yüzde ikinin altında. Bu yönüyle Merkez Bankası burada sıkışıp yeni bir faiz artırımına gidebilir. Çünkü enflasyon ile aradaki makas açılmış. Bu da döviz tevdiat hesaplarında artışa neden olur. İnsanları daha fazla dövize yönlendirir. Bu yönüyle Merkez Bankası bir faiz artırımına gidebilir Mart ayında bu enflasyon seyrinden dolayı. Yine söylediğim gibi faiz artışı da yeni ekonomik problemler oluşturacak. Bu yönüyle zaten genel anlamda sekiz T L seviyesi ortalama fiyatlanmış durumda piyasada. Dolar kurunun bence sekiz T L seviyesinin üstüne piyasa koşulları dahilinde çıkmasına müsaade edilmesi daha doğru olacaktır. Gelelim yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet portföyüne arkadaşlar. Son haftalarda özellikle son bir, iki, üç, dört, beş, altı haftadır yabancıların borsadan çıkışı devam ediyor ve bu borsadaki çıkış bir nokta iki milyar dolar seviyesini aşmış durumda. Aynı zamanda Türkiye'deki devlet iç borçlanma senetlerine yabancıların ilgisinin de son aylarda azalmış olduğunu gözlemliyoruz. Daha önce yoğun bir giriş olmuştu şu yirmi beş Aralık haftasında. Bakın iki milyar dolar seviyesinde sadece bir haftada giriş olmuştu. Onun da nedeni faizlerin hızla arttırılması etkili olmuştu. Sonrasında burada yabancıların devlet iş borçlanma senetlerine olan ilgisi de düşmüş durumda. Ki biliyorsunuz arkadaşlar, faizler yükseltildikten sonra dolar kurunda sert bir düşüş gördük ve buradan dışarıdan yirmi milyar dolara yakın bir sıcak sermaye girişi oldu. Bu sıcak sermayenin çok sıcak olacağını, bu sıcaklığın da Türkiye ekonomisine derman değil, aksine Aksine bu oluşan yangına bir körük işlevi göreceğini söylemiştik. Dolar kurunu yüzde yirmi düşürdü ancak görüldüğü gibi bir şeye de çok yaramadı. Dolar kuru bu düşüşünü bir hafta içerisinde önemli ölçüde aldı ve yüzde on beş tekrar yukarı yönlü çıktı. Hani derler ya, ne anladık bu işten? Evet, ne anladık bu işten? Burada ne oldu? Yabancılar geldi, piyasaya girdi. Buradan hem dolar kurunu yukarıdan satıp aşağıdan aldılar. Hem de burada yaklaşık üç aydır faiz getirisi elde ediyorlar. Geldikleri parayla ne yaptılar? Yatırıma mı girdiler? Hayır. Burada arkadaşlar faizden ve dolar kurunu shortlayıp yukarıdan aşağıdan topladılar. Önemli bir kazanç elde ettiler. Ve Türkiye'den bırakın sermaye girişini, bunun adı nedir? Sermaye girişi değil, sermaye çıkışı. Yani bu sermaye yatırım sermayesi değildi, batırım sermayesiydi arkadaşlar. Şimdi dolar kuruna haftalık grafik üzerinde bakıyoruz. Bakın şu haftalık grafiğimizin taban seviyesi çok önemli bir destekti. Bu seviye aşağı kırıldı. Bu seviye aşağı kırıldıktan sonra altı elliye gidecek tam tamları oluşmaya başladı. Ancak ben bunun altında fazla kalacağımızı düşünmüyorum demiştim. Ve arkadaşlar burada sert düşüşün sert çıkışı oldu. Dolar tekrar bu kanalın görüldüğü gibi içine girmiş durumda. Kanalın orta band seviyesine geldi. Hatta burayı da açtı ki burası da yedi yetmiş yedili seviyeler. Burada kanalın orta band seviyesi direnç olarak çalışmaya devam edecektir. Yani yedi yetmiş iki seviyesi önemli bir direnç olacaktır. Aşağıda ise yedi elli ikili seviyeler önemli destek olarak görülüyor. Gelelim gelişmekte olan ülke paralarının dolar karşısındaki seyrine. Bakın arkadaşlar, işte A B D dolar endeksi ve A B D on yıllıkları arttıktan sonra dolar T L'de müthiş bir yukarı yönlü hareket oldu. yüzde on dördün üzerinde bir çıkış gördük. Ancak burada T L ve Brezilya reali daha fazla volatil hareket ediyor. Ancak bu gelişmekte olan ülkeler arasında T L'nin volatil hareketinin yüksek olduğunu gözlemliyoruz. Bu da bizim iç ekonomik risklerimizden kaynaklanıyor. Evet işte, evet işte doların ateşini çıkaran dış konjonktürel durumlardan biri A B D dolar endeksi doksan seviyesinin üstüne hızlı bir çıkış yaptı ve an itibariyle baktığımızda halen doksan iki seviyesinde bulunuyor. Ve burada arkadaşlar doksan bir doksan dokuz yani doksan ikili seviyeler önemli bir destek işlevi görüyor. Burayı aşağı kırarsa tekrar doksan bir otuz altılı seviyelere geri çekilir. Burada özellikle doksan iki seviyesinin altına inmesi burada T L yönünde bir destek oluşturacaktır. Yani T L tarafında bir güçlenmeye neden olacaktır. Ancak doksan iki seviyesinin üstünde kaldıkça T L'deki gerginlik devam edecek. Diğer önemli grafiğimizde A B D on yıllık tahvilleri. A B D on yıllık tahvilleri görüldüğü gibi arkadaşlar iki bin on sekiz yılının onuncu ayında üç yirmi altı seviyesinden ki pandemi döneminde sıfır otuz bir seviyesine Mart ayında, yani geçen yıl Mart ayında sıfır otuz bir seviyesine kadar geriledi. Bu seviyeye geldikten sonra görüldüğü gibi uzun süre yatay seyretti. Yani bir seviyesinin altında seyretti. Sonra bir seviyesi yukarı doğru aşıldıktan sonra sert bir yükseliş gördük. Şimdi A B D on yıllık tahvilleri neden yükseliyor? Çünkü enflasyon beklentisi var. Neden enflasyon beklentisi var? Bir, ertelenen talep var. İki, bu merkez bankalarının olağanüstü basmış oldukları paralar söz konusu. İşte bununla beraber değerli arkadaşlar özellikle emtia fiyatlarında ve enerji fiyatlarındaki artış, gıda fiyatlarındaki artış genel anlamda dünyada enflasyon artışına da neden oluyor. İşte bu enflasyon artışının A B D'de de yüksek olması bekleniyor ve buna bağlı olarak A B D on yıllık tahvilleri yükseliyor. Yükselmeye de devam edecek. Ben A B D on yıllık tahvillerinin şu görmüş olduğunuz seviye olan arkadaşlar bir doksan dörtlü seviyelere kadar ulaşacağını yakın zamanda düşünüyorum ve bu seviye aşıldıktan sonra ikili seviyelere de yaklaşacağımızı düşünüyorum önümüzdeki aylarda. Çünkü enflasyon beklentisi yüksek. Amerika'da enflasyon hızlı bir şekilde yükselecek önümüzdeki aylarda özellikle ve A B D on yıllık tahvilleri de tabii ki on yıllık olduğu için burada enflasyon beklentisi önceden arkadaşlar fiyatlanıyor ve A B D on yıllıkları şu anda hali hazırda Amerika'daki enflasyon rakamlarının üstünde seyrediyor ve daha da yükselecek. İşte bu da T L üzerindeki baskıyı artıracak önümüzdeki dönemde. Dolar T L'ye Bollinger Band üzerinde bakalım. Bakın Bollinger Band'ın ağzının açıldığını gözlemliyoruz. Bu da Dolar T L'de yeniden volatilitenin arttığını bize gösteriyor. Burada Bollinger Band'ın üst çizgisi önemli bir direnç oldu. Buraya geldi, değdi. Tekrar burada geri dönüş olduğunu gözlemliyoruz. Bollinger Band'ın orta çizgisi ise önemli bir destek noktasıdır ki burası da an itibariyle yedi yirmi beş seviyesinden geçiyor. Burada Fişin indikatöründe sat sinyali günlük bazda oluştuğunu gözlemliyoruz. Yine S M I osilatöründe de sat sinyali oluşmuş durumda. İşte burada yedi elli seviyesinde destek bulacak mı? En önemli soru işareti bu. yedi elli seviyesi üzerinde kaldıkça dolar T L'de yukarı yönlü potansiyel korunacaktır. Gelelim günlük grafik üzerinde hem hareketli ortalamalar hem de Fibonacci seviyeleri üzerinde bakalım. Şu elli günlük mor çizgi hareketli ortalamanın üstüne çıktık ve şu gördüğünüz sarı çizgi de yirmi bir günlük hareketli ortalama, bunun da üstüne çıkmış durumdayız. İşte arkadaşlar hem yirmi bir günlük hem de elli günlük hareketli ortalamanın üstüne çıkması dolar kurunda yukarı yönlü hareketi destekliyor. İşte burada görüldüğü gibi yedi elli dört otuz seviyesi önemli bir destek işlevi görecek. Bu seviyenin aşağı doğru kırılması bizi yedi kırk ikili seviyelere taşır. Burada yedi kırk iki de önemli bir seviye.
Burayı da kırarsak hem elli günlük hareketli ortalama hem de buradaki Fibonacci seviyemiz yani yedi yirmi dokuz yedi otuzlu seviyeler önemli destek işlevi görecektir. Ve diğer direnç noktamız ise görüldüğü gibi arkadaşlar yedi yetmiş dört seviyesi. Bu seviyenin yukarı doğru aşılması ile yukarıda yedi doksan dört, onda üzerinde sekiz yirmi üçlü seviyeler bulunuyor. Yani dolar kuru yedi elli dört üzerinde kaldıkça sekiz T L'li seviyelere doğru yeni ataklar, şok ataklar geliştirebilir. Arkadaşlar videolarımızı beğenmeniz daha fazla kitleye ulaşması anlamına geliyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.